Büyük Veli Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ölümü dünya gurbetinden kurtuluş, vuslata eriş olarak ifade eder. Ölümün ruhun hürriyete kavuşup hakiki bir ölümsüzlük ve ikbale gidiş olduğunu bildirir. Bu vesileyle Hazretin her vefat yıl dönümünde Şeb-i Arus törenleri vesilesiyle bir araya geliyor, Mevlana'nın çağları aşan sesine kulak vermeye çalışıyoruz. Sevgiyi, saygıyı, bir ve beraber olmayı, kardeşliği merkeze alan öğretisiyle yaşadığımız toprakları manevi açıdan zenginleştiren Mevlana Hazretlerinin mirası bugün Anadolu'dan tüm dünyaya yayılan bir rehber haline gelmiştir. Mevlana Hazretleri ve Anadolu erenleri sesi çağrıları aşan bir gayret ve özünde aşkı barındıran bir felsefeyle medeniyetimizin temelini atmışlardır. Mevlana'nın asırlar öncesinden kaleme aldığı eserleri bugün bütün dünyada karşılık buluyor, gönüllere bahşeden nefes hala tazeliğini koruyor. Onun dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et, çünkü söz yürekten gelir, dilden çıkar sözü, evrensel ahlak ve anlayışının ve insanlığa yaptığı çağrının ne kadar güçlü olduğunun kanıtıdır. Böyle ulvi bir şahsiyetle aynı coğrafyada kader birliği yapmak, onun elleriyle yeşerttiği medeniyet çınarının gölgesinde yetişmek, bu toprağın çocukları olan bizler için ne kadar büyük bir bahtiyarlık. Bu mutluluğu hayatımızın yansıması ise ancak doğru bir Mevlana tasavvufu ile mümkün olabiliyor. Bu konuda aslında çok şanslıyız. Çünkü dünyada Mevlana kadar hakkında geniş bir literatür bulunan çok az insan vardır. Bu kaynak zenginliği bize Mevlana'yı en doğru bir şekilde anlamamız noktasında büyük imkan sunuyor. Elbette hepimiz Mevlana Hazretlerine karşı derin bir saygı ve sevgi duyuyoruz. Ancak bu sevgiyi kuru bir sevginin ötesine taşıyıp onun anlam dünyasına dahil olmak ve onun evrensel çağrısına uygun bir hayat tasavvur ve inşa etmemiz gerekmez mi? Mevlana Celaleddin Rumi'yi anmak, 700 yıl önce yaşamış bir tarihsel şahsiyeti anmanın ötesinde onu her yönüyle anlamak ve bu çağa taşımakla ancak mümkün olabilir kanaatindeyim. Çünkü insanlık bugün her zamankinden daha çok onun merhamet ve muhabbet çağrısına ihtiyaç duyuyor. Zulmün, adaletsizliğin, savaşların kasıp kavurduğu bu çağ yangının ateşini Mevlana gibi, Yunus gibi manevi önderlerimiz barış ve kardeşlik çağrısına kulak vererek söndürebiliriz. Son olarak sizlere altını önemle çizerek şunu söylemek istiyorum.
Eğer dünyanın gerçekten mevcut durumundan bir şikayetimiz varsa, yeryüzünün daha adil, daha hoşgörülü ve daha yaşanabilir bir yer olmasını arzuluyorsak, işte o zaman Mevlana'nın, Yunus'un evrensel mesajlarını anlamak ve kendimize rehber edinmek zorunda olduğumuzu unutmamalıyız.
Anadolu Türk İslam kültürünün en önemli şahsiyetlerinin başında elbette Hazreti Mevlana geliyor. Tıpkı Hoca Ahmet Yesevi gibi, tıpkı Yunus Emre gibi, tıpkı Hacı Bektaş Veli gibi Konya'da sadece Hazreti Mevlana'nın yaşantısını Konya'yla sınırlı değil, bütün Anadolu'da özellikle Mevlevihaneler üzerinden onun öğretisini, ne olursan ol gel öğretisini, sevgiyi, barışı, kardeşliği anlatan öğretisini Vuslat'ın 748. yılını idrak ediyoruz. Bu vesileyle İstanbul'un orta noktasında Beyoğlu'nda Galata Mevlevihanesi'nde Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak Sayın Bakanımızın önderliğinde bu mekanı yaşatmak adına böyle bir organizasyonu gerçekleştirdik. Elbette Hazreti Mevlana'nın şahsiyeti, öğretileri Türk insanını, Anadolu insanını anlatıyor. Ne olursan ol, nerede olursan ol, yamacımıza gelebilirsin. Sevgiyi, barışı ve kardeşliği altını çiziyor. Bu vesileyle etkinliği gerçekleştirdik. Yarın da son kapanışı Konya'da gerçekleştirilecek. Ve elbette ki isteğimiz Kültür Bakanlığı olarak böylesine önemli bir şahsiyeti Hazreti Mevlana'yı insanlığın, gençlerimizin zihninde, önünde canlı tutmak.